Hakkım neyse o. Her şeye rağmen. O kadına rağmen hakkım neyse o. Ne azı ne fazlası. Çünkü beni amcam büyüttü. Sen değil. Amcam büyüttü.
Nedim Bey, amcanız...
Toplantıya gelecek herhalde. Oğlunu da bekliyorum ama.
Oğlu burada zaten. Sabahtan beri.
Ay canım bunun teknik olarak yas falan tutuyor olması gerekmiyor muydu şu sıralar? Annem bile daha üzgün bundan.
Yani herkesin acıyla başa çıkma yöntemi farklı tabii.
Kızlar. Bu nasıl? Çok iyi bir parça değil mi? Yıkılıyor resmen.
Wow. Wow. Ee, ben şimdi anladım yöntemi. Bayağı farklı, bayağı böyle cayır cayır yani.
Odan güzel olmuş. Yakışmış sana.
Kafama göre birkaç değişiklik yapmayı düşünüyorum.
Yap tabii yap. Burayı babam düzenledi sonuçta. Sen yap kendine göre değişikliklerini. Lan babama bunu da yaptırdın ya. Yani ağlamayana meme yok sonuçta.
Hmm. E sen de ağla o zaman. Bak bakalım oluyor mu öyle?
yirmi üç Nisan çocuğu gibisin ha.
Ne?
Diyorum ki sana baktığım zaman bir patron değil de yirmi üç Nisan'da bir günlüğüne babasının koltuğuna oturmuş bir çocuk görüyorum.
Sen benim çocuk olmadığımı çok iyi biliyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü ben çocukken bile çocuk değildim.
Hadi saklan. Saklan, o tekerlekli sandalyenin arkasına saklan hadi.
Ne dedin sen?
Dedim ki kalktın artık o sandalyeden. Nedim kalktın. Yeter. Böyle her kafan bozulduğunda tekerlekli sandalyeni suratıma fırlatmaktan vazgeç artık.
Sen benim sandalyemin adını ağzına alamazsın.
Neden? Hı? Neden alamam? Neden? Hadi söyle. Sık silahını artık Nedim. Sık!
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne oluyor burada? Kafanıza girdi mi dediklerim? İyi anladınız mı beni? Sizi bir daha böyle görmeyeceğim. Ben yaşadığım müddetçe sizin ikinizi bir daha böyle görmeyeceğim.
Baba.
Ne baba? Ne? Ben kuzeniyle paraymış, pulmuş, köşkmüş, şirketmiş diyen bir evlat yetiştirmedim.
Tamam bak amca.
Başlatma şimdi amcanın çarkına. Allah biliyor, sen de biliyorsun. Ben seni oğlumdan ayırmadım. Bak yüzü burada. Eli ayağı sağlam oğlumun yanından çok. Senin yanında, odanda, koltuklarda sabahladım ben. Abimin emanetine sahip çıkamadım diye yıllarca vicdan azabı çektim ben. Şimdi sen kime savaş açıyorsun? Toplantı isterim diye kimi ayağına çağırıyorsun? Toplantı öyle mi? Toplantı ha? Öyle mi? Al sana toplantı. Şirket kanunları. Madde bir. Şirkette horoz dövüşü olmaz. Hiç kimse kimsenin yakasına yapışamaz. Yarış mı yapacaksınız, kavga mı edeceksiniz? Bu şirkette kavga masada olur, masada. Yumrukla değil, kafayla.
Olur. Kafanın içindekiyle olur.
Ben de öyle düşünüyorum amca. Bu toplantıyı bu yüzden istedim. Ben şirketteki bütün haklarımı geri istiyorum.
Bütün haklarımı derken hisselerini kastediyorsun herhalde.
Hisselerimi ve haklarımı dedim amca. İmza yetkimi ve yönetim kurulundaki koltuğumu istiyorum. Babamın koltuğunu istiyorum.
Karşı odayı hazırlayın. Yarından itibaren oradayım.
Peki Cenk Bey.
Ay biraz abarttık mı galiba?
Hı hı. Gider ayak iyi geçirdim Nedim'e.
Pardon canım. Gider ayak derken?
Ay pardon canım ya, ben böyle evrene mesaj göndermiştim de.
Cemre de evrene mesaj gönderiyor galiba. Ablacığım, senin tarzında bundan sonra görümcen ilgilenecekmiş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yok öyle bir şey. Yani Damla kendi kendine şirinlik yapıyor işte.
Hmm. Yine cicilerini giymeyeceksin yani. Damla istediği kadar şirinlik yapsın. Ben kocama şirinlik yapmayacağım diyorsun yani.
Ceren susar mısın? Yani ben bu konular hakkında konuşmayı pek sevmiyorum.
Ay utandı bu. Kıyamam mahcup prensesim benim.
Ceren!
Abla, tamam. Tamam haklısın. En iyisi ben gideyim makyajımı tazeleyeyim. Abla dayağı yemeden değil mi?
Sen şimdi bir şey yiyeceksin ama.
Ne dedin?
Ee, şey, benim bir tikim var da öyle bir makyaj tazelemeye gittiği zaman duramıyorum ben. Hemen arkasından tazeliyorum. O yüzden bir gidip geleyim ben. Ben de bir makyajımı tazeleyeyim.
Hazır yengen elindeymişken biraz da makyaj dersi ver. Allah muhafaza o kahverengi fardan gözleri çürüyecek diye korkuyorum. Ne de olsa ablam.
Ben şimdi sevabına sana ders vereceğim. Açık ve net. Abimle ne haltlar yediğini biliyorum. Dua et. Abim ve abim olduğu için susuyorum. Kafeslemeye çalıştın, beceremedin. Eline yüzüne bulaştırdın. Abimi ablana kaptırdın. Ama bak sana da teselli hediyemiz var. Amorti. Gerçi sahip olduklarına bakacak olursak piyangonun ta kendisi değil mi? Bak boşta kalmadın. Nedim'i kaptın. Bence akıllı ol ve boşanana kadar Nedim'in nimetlerinden faydalanmaya devam et.
Yani sen şimdi diyorsun ki ben yengemi yedirtmem.
Abimi, Moraniç'e. Abimi dünya yansa senin gibisine yedirmem. Ha bu arada iyi para harcıyorsun ama hala ucuzsun.
Bu iki etti Damla. Sen sakın ama sakın benim elime düşme. Sakın.
Ay sen de amma meraklıymışsın ya kardeşinin aldıklarına. Sana da aldık işte aynılarından. Şunları karıştırıp bir taraflarını kaldırma şunun.
Yani öylesine bakıyordum. Ayrıca sana aldık deme. Kendin aldın, kendin giyeceksin.
Ay tatlım, küfür mü ettin şimdi sen bana? Yani senin bedenindeki şeyler bana olur mu zannediyorsun? Farkındaysan ben sıfır bedenim.
Ne oluyor ya? Neye bakıyormuş ablam? Sen yoksa benim cicilerime mi bakıyorsun?
Paketleri karıştırdım ben.
Kesin. Kesin öyledir. O değil de bu gece kocalarımız yaşayacak desene.
Efendim?
Odanız hazır Cenk Bey. Haber vermek istedim.
Teşekkürler. Güzel. Güzel. Hiçbir şey alamayacaksın benden. Hiçbir şey.
Hisselerini mi istiyorsun? Şirketi mi istiyorsun? Boşan. Karından boşan. Şirket senin.
Hadi Nurten, hadi bul şunu.
Bir şey mi dedin abi?
Dua ettim.
Aferin kız. Çok güzel şeyler almışsın. Ay, bu beş karış suratında ne çare.
Alması zevkliydi. Güle oynaya aldım da. Bunlar bana kefenden beter babaanne.
Lafa bak lafa. Tövbe tövbe.
Ya sen beni gerçekten anlamıyorsun. Ben ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Ah sen kocana bir alıcı gözüyle bir bakabilsen, bir bakabilsen. Neler neler göreceksin de.
Vallahi ben ona hiç alıcı gözüyle bakmadım da onun bana nasıl baktığını ben sana söyleyeyim. Bakar gibi bakıyor.
Hadi oradan be. O anan ayrı. A G efendiler ayrı. Kurdeşen döküyorlar boşan da boşan diye. Hani onca baskıya kocanda tık yok. Genç adam dedim sana. Bak şöyle bir cicilerini giydin, salındın gözünün önünde. O bile yetti kızım. Aa, bir de kamerayı izletip boş yere bir çuvala inciri berbat edecektik.
Tabii canım. Haklısın. Berbat edecektim.
Kız bana bak. Sen benden gizli bir işler çevirmiyorsun değil mi? Benim sana dediğim gibi kocanı oyalıyorsun değil mi?
Evet. Evet babaanne. Ayrıca ben bu saatten sonra senden gizli hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yapmam babaanne.
Aferin kızım, aferin.
Tutuyorum hala zaten.
Pek espri sayılmaz.
Kapının elinde kalır. Espri değil. Sana söz veriyorum, biz evliyken bir daha olmayacak. Bana bir daha sakın tutamayacağın sözler verme Cemre.
Nedim? Neyin var? Of. İyi zaten öylesine sormuştum. Bana ne?
Bana kamerayı ne zaman vermeyi düşünüyorsun?
Hmm. Vallahi ne zaman işime gelirse. Açık konuşayım ben seninle. Şimdi sen onları izlediğinde benimle işin biteceğine göre ben sana o görüntüleri seneye veririm. Yılbaşına da az kaldı bak, hadi yine iyisin ha. <laughs> Nasıl espri, güzel değil mi? <laughs> Neyse. Ben banyoya gidiyorum kocacığım.
Seninle işim bitecek.
Hem de bu sene.
Ben kendi kendime konuşuyorum değil mi Cemre? Ağzını açıp tek bir cümle bile etmeyeceksin değil mi? Ben sabaha kadar da konuşsam o kafanı kaldırıp bir kere gözlerime bakmayacaksın değil mi Cemre? Çünkü ben senin kağıt üstündeki kocanım değil mi? Ben ne yaparsam yapayım bundan daha fazlası olamayacağım. Tamam. Peki sus. İstediğin kadar sus. Ama bir daha bu evde merdiven fantezisi yapma.
Terbiyesizleşme.
<laughs> Çok iyi ya. Ben kendi karımı kardeşinin kocasıyla merdivende sarmaş dolaş basıyorum ama terbiyesiz olan benim öyle mi?
Evet sensin. Düşündüğün gibi bir şey olmadığını bildiğin halde sırf beni utandırmak için konuşuyorsun.
İradesine hakim olamayıp kendisini de beni de utandıran sensin Cemre. Ya annem görseydi seni o halde? He? Babam görseydi? Ya babam görseydi Cemre? Ne yaptığın belli değil, ne istediğin belli değil.
Benim ne istediğim belli. Haklıydın. İstiyorum. Utanıyorum. Korkuyorum.
Eğer korkuyorsan korkaklığını bileceksin. Gözümün önünde köşe kapmaca oynamayacaksın.
Oynamayacağım. Çünkü şimdi ne yapacağım biliyor musun? Korkumun üstüne gideceğim.
Kağıt üstünde de olsa gayet resmi bir nikahla evlendiğim karım fark etmeden kuzenimin olmuş diye kızgın mıyım? Ben bunu bir düşüneyim Cemre.
Hadi bakalım Ceren Hanım. Gözümüzü kapatalım. Kocamıza şov yapalım.
Biz en başında Nedim için evlendik zaten değil mi?
Nedim.
Ne yaptın sen?
Cemre. Cemre saçmalama. Ne yaptın sanıyorsun sen?
Sen korkaksın. Yapamazsın dediğin şeyi yapıyorum. Şimdi çıkıyorum yukarı. Ne olacaksa olsun artık.
Ay Cemre, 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 Cemre tamam, tamam. Tamam sakin ol. Tamam sakin ol bak onlar. Onlar hala evli. Bunu yapmaya cesaret edemezsin.
Ben Nedim için aşk acısına katlanabilirim. Ama... Ama sen her şeyi bile bile beni ahlaksızlıkla suçlayamazsın. Ben, ben, ben buna katlanmak zorunda değilim.
Cemre. Cemre yapma.